Değerli basın mensupları, olağan dışı günler, olmaması gereken işlerle meşgulüz. Siz de bizleri takip etmekle meşgulsünüz. Emeklerinize teşekkür ediyoruz. Gece gündüz bu gündemin peşindesiniz. Ee, dün ifadeye bile çağrılmaması gereken birisinin savcılığa bile sevk edilmemesi gerektiği bir sürecin sonunda tutuklama talebine inanamazken Rıza Başkanımızın tutuklanmasıyla hepimiz hem üzüldük, hem sarsıldık ve büyük bir rahatsızlık içindeyiz. İl başkanlığımızda yaptığımız beş saatlik M Y K toplantısının değerlendirmesini yapmıştım. Bunu bir savaş ilanı kabul ediyoruz. Ve biz tüm siyasi partilere, o siyasi partilerin seçmenlerine saygımızdan, seçmenlerine hürmetimizden dolayı saygı duyuyoruz. Ama bu düşman hukuku uygulayan anlayışa, seçmenlerine saygıdan dolayı nasıl saygı duyacağız? Bundan sonrasını artık garanti veremiyoruz. Sonuçta savaş ilan edilmiş bir tarafız. Buna nasıl cevap verilmesi, verilirse öyle cevap vereceğiz. Bununla ilgili de bütün yetkili kurullarımızla toplantı halindeyiz. Bugün başkanımız Paşakapısı cezaevine sabahleyin sevk edildi. Burası devlet memurlarının bulunduğu bir cezaevi. Ee, görüşme talebimizi Sayın Bakan'a ilettik. Teşekkür ediyoruz. Geçen sefer yaşanan o bir aylık, bir aya varacak sıkıntılı süreçten karşılıklı olarak rahatsızlıklarımızı ifade etmiştik. Bugün hızla bu izinin verilmesi önemli ama sonuçta Rıza Akpolat'ın bir cezaevinde olmasının kabul edilebilir, izah edilebilir bir tarafı yok. Çünkü ilgili kanuna göre ihale sorumlusu değil, imzası yok. Biraz önce kendisiyle ayrılırken son olarak söyledik ve acı acı gülüştük. Dedi ki bir örgüt mensubu olmasıyla olmakla suçlanıyorum. Örgütün diğer elemanlarıyla nezarette tanıştım dedi.
Altısıyla da burada cezaevinde, yedisiyle birlikte bir koğuşta kalıyor şimdi. Hem suç örgütü lideri olan kişiyle, İhsan Aktaş'la, hem de bu örgüte dahil edilen herkesle nezarethanede tanışıyor. Ne bir telefon görüşmesi, ne bir araya gelmesi, ne bir bas kaydı, ne, ne bir görgü şahidi, hiçbir şey yok. Böylesine büyük bir yalan ve iftirayla karşılaştığı için de son derece üzgün. Ama şunu söylüyor ki öyle gördüm. Suçsuz olmanın ve haklı olmanın direncini, ona verdiği gücü hissettim. Sağlık durumu iyi, sadece günlerdir uyuyamamış olmanın verdiği bir yorgunluk var. Onun dışında morali yerinde. Bu işin sonundan aklanarak çıkacağına hiçbir şüphesi yok. Bizim de bir şüphemiz yok. Ama bir kurgu var. Genç bir siyasetçi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin rekoroyla Beşiktaş'ta seçilen başkanı maalesef sırf da bu yüzden cezalandırılıyor. Dışarıya selamlarını iletti benim kanalımla. İlk selam ailesinden önce Beşiktaş Belediyesi çalışanlarına hem gösterdikleri dayanışmadan dolayı teşekkür ediyor ve onlara şunu söylüyor. Beşiktaş'ta yedi bin kişi aşevimizden, halk marketimizden, halk kartlarımızdan yararlanıyor. Beşiktaş'taki yedi bin yoksul size emanet. O hizmet aksamasın diyor. Kreşteki çocukları, Beşiktaş Belediyesi'nin yurtlarında kalan öğrencileri hem kucaklıyor hem selamlıyor hem de onlara, onlarda tam bir memnuniyet var. Bu hizmetler sakın aksamasın diyor. En kısa zamanda çıkacağına ama bu itirazda ama takip eden bir süreçte özgürlüğüne kavuşacağına, işinin başına döneceğine bir şüphesi yok. O konunun o gün içinde sabırsızlandığını söylüyor. Ailesine olan selamlarını ben bizzat babasına, annesine, eşine ileteceğim. Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne ve ona sahip çıkmak için günlerce soğukta, buzda bekleyenlere, dün sabaha kadar orada sabahlayanlara, dünkü büyük kalabalığa şükranlarını sunuyor. Biz bundan sonraki süreçte kendisine anlattık. Parti artık bundan sonraki süreci elbette mitingde olacak, elbette protestolarda yapılır, icap ettiği günde, yerde, kapsamda ama bundan sonra öyle bu meseleye tepki göstermeyi falan çok aşan bir yerdeyiz. Bizzat Rıza Başkan'ın şahsında Tüm Cumhuriyet Halk Partililerin kendilerinin ve ailelerinin itibarsızlaştırma sürecinden karşı karşıyayız. Suçsuz günahsız birisine bir kurguyla alakasız bağlantılar kurmaya çalışarak efendim arabanı sattın, kasko fiyatının üstünde sattın. Bana getirsinler kasko fiyatından araba satan bir tane örnek. Milyarlık bütçeleri yöneten insanları arabasını üç yüz lira fazlaya satmakla falan suçluyorlar. Bu şartlar altında bu iktidara muhalif kimsenin ve bu ülkedeki hiç kimsenin anayasal, can güvenliği, mal güvenliği ve en önemlisi devlete emanet olan itibarları kimsenin artık güvence altında değil. Bu vakitten sonra atılacak her adım bir an önce bu iktidardan kurtulmak, sandığı getirmek, sandığı koymak ve bu iktidardan kurtulmak üzerinedir. Süreci iktidarı devralmak üzere kurguladığımızı söylemiştim. Başkana da söyledim. Başkana bugün hepimiz adına gelip burada bir bedel ödemek düştü. Ama sırf iktidara tutunabilmek için, gündemi ele alabilmek için, korku salabilmek için, işte çağırdığı partisine davet ettiklerine orada güvende değilsiniz, bak bu hale düşersiniz bana gelin diyebilmek için bir tenezzül meselesiyle karşı karşıyayız. Tenezzül ettiler, tenezzül. Buna da tenezzül ettiler. Yoksa neler gördü bu parti? Genel başkanları hapis yatmış. Her genel başkanı ben dahil linç girişimine uğramış. Daha görevinin ikinci ayında. Suikast girişimlerine uğramış. Kurşunlar atılmış. En ağır bedelleri ödemiş. Kurtuluş Savaşı'ndan gelen, darbelerden gelen bir partide il başkanları katledilmiş, ilçe başkanları öldürülmüş, üyeleri öldürülmüş bir parti. Çok zorluk gördük. Ama bu kadarını görmedik. Cumhuriyet tarihinde kimse bu kadarına tenezzül etmemişti. Bu bir tenezzül meselesi arkadaşlar. O yüzden ne muameleyle karşılaşıyorsak öyle mukabele edeceğiz. Ben iktidarımızdan kimsenin korkmamasını hep söyledim, yine söylüyorum. Kaybedeni olmayan bir seçim bu dedim. Türkiye kazandı dedim. Kazandığım seçimde dönüp de biz kazandık bile demedim. Bu bir zafer akşamı değil, görev akşamıdır dedim. Daha çok çalışacağız dedim. Kimse kötü hissetmesin dedim. C H P iktidara geldiği gün de aynı konuşmayı yapacağımdan emin olun. Kimse endişe etmesin. Ama bu tenezzül edenler ve bu tenezzül edenlerin talimatıyla Güzelim mesleğine ihanet edenler, vicdanına ihanet edenler, yalan olduğunu bile bile bir kurguya alet olanlar, kanunsuz emirleri uygulayanlar ve kurgulayanlar ve buna tenezzül edenler. Siz korkun kardeşim. İktidarımızdan korkun. Korktuğunuz için yapıyorsunuz ya bunları. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Savaş ilanınızı görüyorum ve kabul ediyorum. Bundan sonra anladığınız dilden konuşulacak. Bundan önce seçmeninize saygıdan, millet seçmiş ya, derdimizi biz iyi anlatamamışız, sizi seçmiş. Ne kadar kötü olduğunuzu anlatamamışız, sizi seçmiş. Yoksuldan oy alıp onların sırtına basacağınızı, bu sadece bu zenginleri kollayacağınızı biz anlatamamışız, sizi seçmiş. Kusuru kendimizde gördük. Seçmeninize saygıdan, üyenize saygıdan, aş isteyeni zorla üye yapıyorsunuz. İş isteyeni zorla üye yapıyorsunuz. Garibanın anasını, danasını zorla üye yapıyorsunuz. Size üye olmadan bir şey olmuyor ki. Üyenize saygımızdan, sizin bütün kötü sözlerinize, bütün şeytanlaştırmalarınıza, ötekileştirmelerinize rağmen biz bir siyasetçi nasıl olması gerekiyorsa öyle olmaya çalıştık. Ve muhataplarımıza öyle davrandık. Bundan sonra da biz biz olmaktan çıkmayacağız. Ama siz hak ettiğiniz gibi muamele ve mukabele göreceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Uzunca bir süre buradayız, İstanbul'dayız. Kurtarma iradesi bu ülkenin ilk genel başkanının gönlüne İstanbul'da düştü. Yola da buradan çıktı. Sonra Samsun'a çıktı. Sonra bütün Anadolu'yu örgütledi. Önce kurtardı, sonra demokrasiyi kurdu. Bizim de bundan sonraki sürecimizin başlangıç iradesi İstanbul'da bugün ve bundan sonra yapacağımız toplantılarla şekillenecek ve iki bin yirmi beş yılı bu ülkenin kurtuluş yılı olacak. Elimizden geleni yapacağız. Başaracağız. Tut ki başaramadık. Bunu denemiş olmanın, buna zorlamış olmanın, üstüne düşen her şeyi yapmanın onurunu paylaşırız. Ama eninde sonunda iyilik kazanır. Ben içeride iyi bir insanla kucaklaştım. Yanımda iyi bir insan var. Bugün iyi insanlarla toplantı yaptım. Burada iyi insanlar var. Kötülük eden kötülük bulur. Bundan sonra o kötüler korksun. Teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.